Simay ne bekliyorsun? Onu mu yapacaksın?
Hayır anne.
Çalışmıyor mu kızım?
Para atmamız.
Ah, para atacağız para. Dur ben atayım.
Ben
Dur yanlış yere atmayalım.
ben.
Bak buraya mı konuyor Miray?
Helal oraya.
Koy bakalım. Heh, hadi başla.
Başlıyor.
Başla. Hadi. Bir, iki, üç, başla. Bak. <laughs> Ama onu hareket ettirsen şöyle. Heh. Miray onu öğret kızım. Işıkları vurmaya çalış. <laughs> Hadi Simay, aferin sana. Vur ışıkları vur. Hadi. Hadi, hadi. Hadi yap Miray, ikinciye de hak kazan. Hemen vur da. <laughs> Aferin size ya. Hadi, hadi bir tane daha vurun. <laughs>
Bir tane daha başlayacaksın.
Başlayacak mı? Aa Simay ikinciyi kazandın hadi.
Go.
Vur vur, hareket ettir onu, hareket ettir. <laughs> Onu salla, hareket ettir, aferin. Hadi önüne bak, önüne bak. Ah, Miray toplar boşuna gidiyor. <laughs> Haydi hadi o ışıkları vuracaksın kızım, yanan yerleri. Hadi son altı saniye. Simay hareket ettir annem onu biraz şöyle.
Sana altı.
<laughs> Bitti. Bir daha başlayacak.
Ama You need to practice.
Aa bu üçüncü oldu ya.
Yok.
Bitti mi?
Ne?
Allah Allah, yap bakayım bir daha. Ha bitti, aferin size. Sen de mi yapacaksın?
Evet.
İstiyor musun? <laughs> Dur abla da yapacakmış. Ne oldu?
Başladı.
<laughs> Bekle para çıkarayım.
Ben ne yapacağım?
Tamam. Simay al parayı kızım. Ay ablasına veriyor akıllı kızım, aferin. Hı. Hadi bakalım. Tamam ama Simay da sana yardım etsin Miray. Demin ikiniz yapmıştınız. Hadi geç. <laughs> Sakin ol. <laughs> Hadi bakalım sen ikinciyi kazanabilecek misin? Simay yardım et ablana sen de. Tutsun ablası da, sen ona yardım ettin ya. Bakayım.
Hadi hadi daha hızlı. <laughs> Öyle rastgele atma, ışıkları vur. <laughs> Hadi bir tane daha vur hemen.
You shoot it well and possible. Are you ready?
Hah, başlıyor ikincisi de. Hadi. Hadi. <laughs> Simay. Ne yapıyor annem abla? Abla tutsun, o da tutsun. Tut Simay. Tut annem sen de orada. Tut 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 beraber hadi. Kaç saniye kaldı? on saniye. Hadi dokuz, sekiz. Hadi. Bir ve bitti. <laughs> Aferin sana, yirmi dört atış yapmışsın. Para mı? Yeter artık. Bir kere sen oynadın, bir kere de abla oynadı. Yeter artık. <laughs> Tamam yeter, bitti. Bir dahakine oynarız, tamam mı? Bakalım. Evet, toplar içinde birikiyor. Tamam, bu kadar yeter kızlar. Simay tamam anneciğim. Bir daha geldiğimizde yine oynarız, tamam mı? Hadi.